Mavişlerime bakın arkadaşlar, mavişlerime. Bugün bütün güzelliklere uyandık. Bütün güzelliklere uyandık. Mavişler, esmer güzeller. Evet arkadaşlar bakın. Sarmaşıklarımın ilk çiçekleri. Dört tane çiçek açmış. <laughs> Şirin. Şirin. Kızım. Şirin. Heh, kaşınıyor. Şirin. Ne yapıyorsun kızım sen orada? Heh, heh, heh. Hareketlere, hareketlere. Ha, ağaca çıkmış da. Ağaca çıkmış da hareketlere bak. Anne, anne. Anne benim tarantulam mıymış bu?
Üzümleri düşüreceksin kızım.
Düşecek, kendisi de düşecek.
Hıh. Şirin'in abileri geldi bu arada da arkadaşlar. Burhaniye'den Şirin'in abileri geldi. Sinekler yemiş, çok mutsuzlar abiler. <laughs>
Kolonya sürdüm, biraz iyi geldi.
Sinekler yedi çocuklarımı sinekler. Buraya geliyorlar vallahi sineklerden çocuklar kaçacak delik arıyor. Hiç mutlu olamıyorlar sineklerin yüzünden.
Bak bak. Şehir bebelerini buldular tabii, yiyorlar. Burada iki tane var. Burada bir tane var.
Sinekler böyle kabartıyor bunlar.
Burada bir tane var. Ayağımda var. Bir
Şimdi gidince Burhaniye'ye bir ay şikayet ederler. Gayli geldik de bizi sinekler yedi diye.
Vallahi gidiyoruz bir, bir aydan önce iyileşiyor zaten.
Geçen sene geldiler hadi.
Karışma. Eren karışma şuna, karışma şuna.
Semaverde çay yapacağız.
Ya karı çocuklara veriyorum para işi yarım yarım batırışına yapıyor.
Kahvaltıya. Semaverde çay.
Anne ha, nereye atladı kız?
Atlar o.
Ta oradan buraya atladı, biliyor musun?
Atlar, atlar o benim kızım.
İşte bir şey olmadı.
Şirin. Önceden ayaklarım çamur olacak diye aklı gidiyordu. Bade'ye bak, Bade, Bade sırnaşıyor bak. Şirinler sırnaşıyor bak, Bade'ye bak, Bade'ye. Ne oldu evdeyken sen sırnaşıyordun ya Bade'ye. Bak, bak, bak.
<laughs>
Korkuyorsun dışarıda değil mi?
Ne diyeyim ya? Akşam gelsin. Yaparım aslında.
<laughs> Affetmiyorlar. Taziyet buldu muydu her tarafı sürüyorlar, fark etmez. Duman da fayda etmiyor. Her taraf çamur oldu. Yağmur yağdı ya.
Çok doldurur kadını ya, yanmıyor. Ne yaptın lan Eren?
Bunu atmışsın oğlum. Bir tek bir tek atacaksın.
Yelle yelle.
O kadar odun mu vurulur?
Yelle yelle altın üstünü yelle. Çıra atayım mı ki? Ye- yanıyor işte, çıralık bir durum yok.
Çıra atma atma. Yanıyor işte. Çıraya ne gerek var? Yanıyor ya. Tütüyor buram buram bak.
Heh.
Şirin.
Bak o düşecek.
Badeci. Badişi.
Çıtır çıtır salatalıklar arkadaşlar. <laughs> Şunu kopartmayınca. Kocaman kocaman olmuş.
Nereden kopardı? Şuradan koparttık. Göster.
Ay, şurada dört tane birden büyümüş. Şu arada. Vardır daha, doludur doludur.
Şu küçük minnağı göster bak, yukarıda var bunlar.
Görükmüyor. Ee, sarkıyor orada.
Ben bunları koyuyorum bu şeye merdiven.
Aynen koy hadi sen onu. Girip kendinizi koparsanız ya. Ben sizi koparsın diye heves ettim. Yiyor mu? Ben görmedim hiç. Maşallah maşallah bu sene çok güzel. Ne oldu? Bakın arkadaşlar çerilere maşallah nasıl sirkeli suyu verdikten sonra öyle domatese şey yaptı, bindi. İki gündür de yağmur yağıyor. İyice güzelleşti. Ee, dalından erik. Hangi hayvan?
Ne o ya?
Niye ölecek canım?
E olmuyor, ölmüyor. Bak bu sakat. Kevser.
Yumuşacık çok güzel.
Kevser bu tavuk hasta.
Hangisi?
Bu gider.
Oyna oyna ondan sonra. Oyna ondan sonra.
Eray, Eray.
Sipaliye doyasın Eray. Gacılar senin için oynasın Eray.
İtalya
Öpüyorum.
Üfle. Eti börve be ya.
Alkış alkış alkış.
Benim doğum günüm be ya.
Kimin? Alkışlayın.
İyi ki doğdun.
Bitti be ya.
Bitti be ya.
Abi bitti be ya.
Abi bitti bu ya.
Evlat canlarım benim.
Evet tam bizim çekiyorsun.
Bayram gezmeleri, bayram gezmeleri, mutsuz mutsuz suratlara bak, asık asık. Buralara da ekecekler bak, toprak dökmüşler.
Çekirdekler olmuş mudur?
Olmamıştır daha. Arkası bize dönük çekirdeklerin, günün tarafına bakıyor. Güne bakan diye boşuna dememişler arkadaşlar, bakın hepsi güneşe dönük. Bakın şimdi şöyle. Bakın. Nasıl bizim köylünün tarlası. Hey, atçık.
Tamam.
Aynı zaman.
Bir veda et hadi arkadaşlara.
Arkadaşlar bugünümüzde bitmedi, daha var. Birazdan soba yakıp yahni yapacağız. Yapacağız.
Ee.
Ondan sonra onun da videosunu çekeriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Emre.
Arkadaşlar videoyu beğenin, annem sevinsin, biz gideceğiz diye üzülüyor.
Biz gideceğiz diye mutlu bence. Şaka şaka.
Sayılı gün de çabucak geçiyor arkadaşlar. Bade. Bizi bekliyormuşmuş.
Değil canım, normal.
Kapattım.